Kaçıncı sallamışsın?
Şöyle abi sirkeli.
Bu 5. Değil mi?
Beşinci.
4 mü 5 mi?
Beş oldu.
5 defa salladım.
Kaç günden kaç güne ama?
4 günde, 5 günde.
4 günden 4 güne.
Tabii. Artık havanın şartlarına göre. Yağışlı giderse zayi olur.
Yağarsa zayi olur.
Olmaz da. Havalar güzel oldu mu?
Gider ya dibine düşür.
Temiz toprak. Hadi çabuk ama acele edeceğiz. Çok işimiz var da. Dükkana gideceğiz şimdi buradan da. Sen temelciler seraları açarsın yine oradan. Tamam mı?
Evet.
Hadi. Ahmet ya da sen git götür. Oradaydı herhalde.
Olmaz ki.
Şey yaparız, bastırırız. Olmazsa benzine götürürüz. Var mı başka sallanacak bugün? Ya bu köylü vatandaşları var ya. Hastaneye boşuna gidiyor bunların. Hepsinden birer tane antibiyotik yesinler. Hele bunun güzelliğine bakın. Siz muhtarda ne bilmirsiniz koç? Muhtar yiyse siz de yiyin. Bakın 40 yaşındayım, Allah'ıma şükürler olsun. Daha hep yüzü görmedi bak. Tutun da fişle yiyin bunu doğal hepsi. Bak bu da öğrendi benden görüyorsun vay seni. Vay hain seni.
Sen istesen he.
Sen sigara da içmedin değil mi? Ben de sigarayı sevmem ya. Alkolün hiçbir türlü sevmem.
Hanime bir tane ilaç yazdırdığım yok.
Ben de yazdım.
Tereyağı. Bak öteki kötü yağdan da değil.
Ne?
Ama sonunda damar, sen ne damar tıkanır, tıkanmaz.
Babamın al.
Tut pekmezini ye, damarın mamarın tıkanmaz. Haklı ya.
Ulan kardeş ben tut sallayayım bu şunun uçağına mı bakayım? Gelin uçağı da sağ ol ya.
Kovaya koydu zannetme.
Bundaktaki uçağı getirse ki bak.
Ver bana, ver bana, ver, ver.
Yani seviyor diye bu kadar sene de olmaz. Yani götürün. Koyan öyle bir yerin içine gidelim. Haydi.
Hayır.
Haydi bezin içine.
Getir bu şeyi.
Haydi. Bak ağlar ya.
Bir de koy yuvarlak.
Sen ne sinirlendin? Ne diyorsun uşağı?
Haydi. Haydi bir daha götürün. Şöyle. Şurası yırtık mesela. Götür kızım. Yavaş yavaş şurada yaprak var. Onları alayım ya. Evet. Şu çallar da bak. Biraz dikkat etseniz daha iyi olur. Niye biliyor musun? Ya temiz olması, hijyenik olması sizin açınızdan da, yiyen açısından da, bizden de. Doldur. Hadi. Hep sen bir kova mı oldun? Abi 5 kişi bundan mı uğraşacağız sabahtan beri yani bir kova tutar. Yani. Ah. Ha, yukarıda da vardı ya tabii. Akşamdan sallamıştı, onlar da var. Haydi oğlum sen bunu tam değmez ocağın oraya hemen ocağı da yakın. Hemen kaynatalım haydi. Ha, ha.
Aha taraftan daha bul.
Ay bunun güzelliğine bak ya, hakikaten nasıl getirmiş ya maşallah. Sen ağzına bak, 5 dakika sonra. Hava nere hava? Hey! Ne mutlu sana, biz tutları salladık, siz de hala yine gidiyorsunuz. Hey! Biz salladık, sizi beğenmez edeceğiz. He. Ha ha. Kirpiti getir kızım, hadi ocağı yakalım. Ocağı yakalım.
Çok da var mı?
Yanır mı ocak? Yanır. Bir şey var salalım da yine görünenleri. Hadi kirpiti getir. Ver bakayım.
Hangisini hadi?
Bismillahirrahmanirrahim. Kağıt da ver oğlum orada bir tane.
Çağır, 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 çağır.
Ver bakayım o çimento kağıtlarını ver. Yakalım.
Hayırlı olsun. Tutma
Sağ olasın. Ha ben edecek. Allah izin verirse.
Tamam.
Aha. Hani kağıt verdin mi?
Geliyor gel.
Ola şunlara bak şimdi bunlar bir yakın gelseydik. Ver hanım ver.
Ben çağır getir.
Aha.
Şimdi bunlar yendim mi?
Çalış etmiş.
Dur şimdi yakacağım bunlar ya.
Temel abi.
Alışmadı herhalde.
Bunlar yendim mi? Bir de geri seviyor.
Onlar torba var.
Tamam. Bu sene yapılacaklar bu kadar yapıldı. Ah. İlki.
Bir yana.
Evet arkadaşlar.
He?
Kaynamaya. Bu tarafa geldi çocuğun.
Saniye bak yana.
He, hepsi.
Ardalı oğlum yana.
Bilesin
Bir dakika
500 lira.
Kamiller Alpe'yi.